Lokman oğluna öğüt vererek dedi ki, ey yavrucuğum, yaptığın şey bir hardal tanesi ağırlığında olsa, bir kayanın içinde ya da göklerde ya da yerin derinliklerinde gizlenmiş bulunsa bile, Allah yine de onu açığa çıkarır. Çünkü Allah en ince işleri bilen, her şeyden çok iyi haberdar olandır. Ey yavrucuğum, namazı kıl, iyiliği anlat, kötülükten vazgeçirmeye çalış. Başına gelenlere sabret. Çünkü bunlar kuşkusuz yapılması gereken işlerdendir. İnsanları küçümseyip onlardan yüz çevirme ve yeryüzünde de böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayan ve övünen hiç kimseyi sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol. Sesini alçalt. Çünkü seslerin içinde en çirkin olanı eşeklerin sesidir.